Havaya bakar mısınız arkadaşlar? Bir tarafta güneş, bir tarafta dolu yağıyor şurada. Bir bulut geliyor, bir yağmur atıyor. Ondan sonra açılıyor. Ovayı sanki su basmış gibi her taraf sera laylonu. Bugün neredeyiz arkadaşlar? Bugün dağdayız, yaylada. Abimin zeytinliğindeyiz. Kepçeyle burada yol açtıracağız. Kepçe kamyonla beraber yukarı çıkamadı. Biraz buralar dik. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Kamyondan indirdiler. Yavaş yavaş geliyor. Şu gördüğünüz mailde burada yol çalışması yapacağız. Bunu size paylaşmak istedim. Yavaş yavaş yukarı doğru bir gideyim bakalım. Kepçe geliyor mu bakalım. Kepçemiz dağın başına geldi. Şu anda tabi gelirken biraz yollar genişlettik. Yolun dar olan yerleri vardı. Oraları yaptık. Hyundai marka. Baya büyük bir kepçe. Uzun kollu. Şöyle. Şimdi esas yapacağımız yer arkadaşlar buradan şu kısımdan şöyle aşağıya doğru alt kısımlardaki bahçemizin iç kısımlarına yol yapacağız. Çalışırken çekerim ben şimdi birazdan. Şöyle aşağıya doğru bir hem gezip gelelim. Buralara gelmek için biraz ayakkabı şuradan şöyle gelecek. Artık buradan şöyle bir düzlükten aşağıya mı indirecek nasıl bilmiyorum. Kepçeci yöntemine göre. Havada maşallah bir açıyor, bir yağıyor, bir açıyor, bir yağıyor. Şimdi yağmur başladı. Biraz önce günlük güneşlikti. Biraz önce dolu yağdı. Buralarda zeytin taşımak için küçük patikalar olur.
Şimdi şöyle göstereyim. Yani meyili görün diye aşağı indim arkadaşlar. Yani aşağı yukarı 70 derece falan bir meyilimiz var burada. Artık kepçeciler usta olmuş. Şu karşı köşeden oradan girecek. Artık oradan buradan böyle gelip böyle döndürecek mi? Yoksa buradan aşağıya mı indirecek tam bilmiyorum. Başladıktan sonra göreceğiz. Amacımız <clears throat> şu kısmı göstereyim ben size. Şu altta görülen zeytinler taşıyabilecek bir yol yapacağız. Yani oradan böyle aşağıdan şöyle gelecek. Onun için uğraşıyoruz. Buralar bildiğiniz bayağı bir yamaç. Şöyle. Birazdan kepçe çalışınca çekmeye başlarım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan başladık. Şuradan girişi açtık. Şu şekilde. Şimdi buradan aşağıya doğru gideceğiz.
Şimdi arkadaşlar burada şu karşıda gördüğünüz kesik ağacın olduğu yere gidecek. Oradan dönecek, alta gelecek. Şu an bayağı bir dik yamaçta çalışıyor. Yani şöyle göstereyim bahçeyi.
Evet arkadaşlar, yolu şimdi bir göstereyim. Nereye kadar açıldı. Şöyle. Şuralar biraz dik ama 4x4 traktörlerin rahat çıkabileceği bir şekilde gene. En azından yürümekle çıkılmasa da traktörle çıkılır. Baksanıza şu rampaları. Şöyle bir aşağı inelim. Şu an tam olmadı yol ama yani açarak gidiyor. Aşağıya vardığımızda düzelterek geri geleceğiz. Şu an traktörün sesi geliyor aşağılardan. Hatta şuradan görünüyor galiba. Paletli çalışmak cesaret işi arkadaşlar. Yani 70 derece meyilde bakın. Şu meyilde adam yol açıyor. Tabii bunda şoförler artık alışmış. Maşallah. Burada bir virajımız var. Şu an şöyle kabaca yapıldı. Şuralar daha düzenlenecek. Şunun altında bir tane kaya var arkadaşlar. Bu kayaya çıkartamadık. Burası böyle yüksek tümsek kaldı. Buralar doldurulacak. Şu ormanın olduğu yer alınacak. Burası biraz daha yükseltilecek şu kısım.
Şöyle bir vadiye bakalım. Şurayı şöyle göstereyim. Buradan böyle. Kepçe şurada taşa takıldı. Taş vardı. Hala taşla uğraşıyor herhalde. Büyük büyük kayalar çıkıyor. Mecburen taşlar oymak zorunda. Altlarını dolduruyor. Üstünü toprak örtüyor. Hem yolu sağlamlaştırıyor. Bu şekilde şu karşıdaki çıplak ağaca gideceğiz. Oradan da şöyle aşağıdan şu şekilde bu tarafa döneceğiz. Daha bayağı işimiz var. Evet arkadaşlar, bugünlük artık ara verdik. Yarın devam edeceğiz. Kepçe yukarı doğru çıkıyor. Yolun olması başka. Şöyle. Daha yarın bunlar düzeltecek buraları. Bugün geldik arkadaşlar, ikinci gün. Şu karşıyı görüyor musunuz bilmiyorum ama bir şöyle zoomlayayım bakın gözükecek mi? Daha komple kar yağmış. İnanın bir soğuk var. Hani Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır derler. Dağa gelir gelmez hemen ateş yaktık. Isınıyoruz. Yoksa var ya durulmayacak burada. Üşüdün mü yenge?
Evet, çok soğuk.
<laughs> Vallahi çok soğuk arkadaşlar ya, var ya. Of. Kepçe de başladı çalışmaya, sesi geliyor aşağıdan. Şimdi onun yanına ineceğim ben de. Son 1-2 saatlik işimiz kaldı inşallah. Ondan sonra bitireceğiz. Evet, son noktaya ulaştık. Artık yol burada bitiyor. Zaten bahçemiz de şurada. Şu ormanlar da bitiyor arkadaşlar. Buraya kadar. Artık şimdi düzelte düzelte şu kayayı gömemedik. Çünkü altta bir büyük kaya daha vardı. Onu gömdük ama bunu gömemedik. Şurada bir büyük kaya daha var. Buraları ellemek istemedik. Buradan itibaren artık yukarıya doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Son şeklini yolu vere vere yukarıya doğru paletli çıkıyor. Yaklaşık bir 10 saatlik çalışmanın emeği güzel bir yol oldu. Artık bundan sonra buraları hani traktörle rahat inilebilir. Düşünün buradan ta yukarıya kadar sırtla, eskiden atla çekiliyordu da şimdi sırtla taşınıyor. Çok zor oluyordu işte zeytinlerin işlemesi. Bundan sonra biraz daha rahat olacak artık. Bu alt kısım bitti. Burada da geldiğimizde hani traktörü rahat döndürebileceğimiz şekilde büyük bir alan oluşturduk. Geniş bir bölge. Hava çok soğuk olduğu için arkadaşlar ateş de yaktık ısınmak için. Artık yukarıya doğru yolu düzelte düzelte çıkıyoruz. Bu alan da bayağı geniş oldu. Şimdi burada traktörle falan gelindiğinde rahat dönülebilecek bir alan oluştu burada. Bu arada bayağı bir sarmaşık topladım. Tilkişen diyorlar, kedirgen diyorlar. Taze taze. Evet arkadaşlar, işimiz bitti. Ustamızdan Allah razı olsun. Yolumuzun ilk denemesini yaptık. Elif Harfiyat 538 483 23 80 arkadaşlar. Aydın Sultanhisar Atça İncealan'da bulunuyor arkadaş. İhtiyacı olan. Ben size yolu şöyle bir göstereyim. Traktörle de ilk viraja kadar denemesini yaptım. Şu traktörümüzün izi. Kendi traktörümüz Massey ile çift çeker olmamasına rağmen rampa kurtarıyor. Tabii ama bu sene bu hemen kullanılmayacak. Önümüzdeki sene kullanacağız. Çünkü yağmurlar yağıp iyice yolun oturması lazım. Diğer türlü traktör zorlanabilir. Çünkü yer çok kaba. Toprak şu anda daha oturmadı. Abim artık bundan sonra Allah izin verirse rahat rahat zeytinini işleyebilecek. İlk başta buradan açmıştık ama burası olmadı. Çok dik geldi burası. Şimdi buraya aldık yolumuzu.
Buranın dikliği şöyle bir daha göstereyim. Yani traktörü kurtarıyor arkadaşlar şu anda. Şöyle. Şu virajda bir dönecek yer daha yaptırdık. Her zaman aşağıya kadar inilip aşağıdan dönülmesin diye. Şurada bir cephemiz var. Bu cepten döndüm ben biraz önce. Buradan yukarıya vurduk. Buradan bu şekilde çıktık. Yolumuz da bu şekilde. Buradan aşağısını zaten daha önce çekmiştim ben. Yani motorumuz çok rahat aşağıya kadar inebilecek yani şu anda. Şu şekilde yolumuz. Hayırlı uğurlu olsun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.